Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Koç ve yükselen koçlar. Sizler için bir fal niyetlendim. Şubat ayı enerjilerine bakıyorum. Ee, acaba o anki enerjiler hangi yönde olacak sizin için? Olaylar hangi yönde akış gösterecek? Ona bakacağız. Sizler de niyetlerinizi tuttuysanız açalım. Neler gelecek? Şöyle bir göz atayım fincanınıza. Şubat ayında yaşayacağım bir olay geçmişteki hatıralarını sanki aklına getirecek gibi. O zamanki ruh haline geri döneceksin. Sanki o günkü düşünce ve duygularında olacaksın. Yani bu tekrardan yaşanacak. Yani şöyle de diyebilirsin. Sanki ben bu anı daha önce yaşamıştım gibi bir duygu düşüncede olacaksın. Veya o, o anki e, ruh halin geçmişteki ruh halinle aynı olacak. Bir yerde sanki son günlerini yaşıyor gibisin. Yani son günler derken son zamanlarını yaşıyorsun. Ev ortamından taşınacak olabilirsin. Bir iş değişikliği yapacak olabilirsin. Yani aslında burada şu var. Hani bir şeyi bitirip başka bir yerde tekrar var olmak var. Yani bazı planlarınızı bitirip tekrar eski ortamlarınıza dönüyor gibisiniz. Belki askerlik gibi olaylarınız var. Bunun bitişiyle hanene geri dönecek olabilirsin. Belki şehir dışında çalışıyorsun, ailenden uzakta çalışıyorsun. Tekrar dönecek olabilirsin. Veya hani ev ortamından bir uzaklaşma da söz konusu olabilir. Evlenip başka bir yere yerleşecek olabilirsin. Bir kafa karışıklığı yaşıyorsun ya da e, Şubat ayında hani o aya bakıyoruz da biraz kafa karışıklığı yaşayabilirsin. E, yani olayın bugünden o zamana kadar e, böyle sürecek. Yani yüksek tempolu günler yaşıyorsun aslında. Kendine bile vakit ayırmak için e, doğru zamanı bulamıyorsun. Her şeyi biraz erteliyorsun kendinle ilgili. Bundan dolayı e, hani bir kafanı toplayamaman söz konusu. Moral motivasyonunda düzensizlikler söz konusu olabilir. Bakın üç rakamı geldi. Özellikle Şubat'ın üçlü günlerinde böyle içinizi ısıtacak bir haber alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yani bu kafa karışıklığın neyse, canını sıkan neyse artık bununla ilgili bir haber olabilir. Çünkü sonrasında sanki kendinize yönelmişsiniz ve kendinizi iyi hissettirecek bir gelişme yaşanmış. Bu ayda sanki yani Şubat ayında hobilerinize yönelebilirsiniz. Bunlarla ilgili daha çok vakit geçiriyor gibisin. Aklında kurduğun şeyler var. Bunlarla ilgileniyorsun.
Bir bebek haberi söz konusu olabilir. Yakın çevrenden veya sen bekliyorsan böyle bir haber alabilirsin. Aynı zamanda bebek, hani bebek beklemiyorsun ama buradaki bebek neyi temsil ediyor? Senin için mutlu, müjdeli, güzel bir haberi temsil ediyor. Hemen alacağın bir haber ve mutlu olacaksın karşılığında, bunu temsil ediyor. İlişkinizde duygusal boşluklar yaşanıyor olabilir. Bu boşlukları sanki doldurmak adına çok fazla çaba harcıyor olabilirsin veya maddi anlamda bir şeyler harcıyor olabilirsin. Yani sanki duygusal düşkünlüklerinizi bu yolla gidermeye çalışıyor olabilirsin. Yani bir elinden maddiyat çıkmış olabilir. Biraz fazlaca para harcıyor olabilirsin bu boşluğu yok etmek adına. Partneriniz ya da aklınızdaki kişi, artık kim için dinliyorsanız, sizden biraz uzakta çıkmış. Gerçekte bir mesafe söz konusu olabilir. Veya e, hani ilişkin devam ediyorsa kafa yapısı olarak, duygu düşünce olarak sizle aynı enerjiyi paylaşmayan bir insan olabilir arkadaşlar. Duygusal anlamda aslında bir aşk yitimi söz konusu. Ama durumu düzeltmek adına verdiğin çabaların, emeklerin var. Yine de pes etmiyorsun, uğraşıyorsun durumunu düzeltmek için. Belki yolunda gitmeyen bir evlilik hayatın var. Ayrılmak istemiyorsun. Ee, sürekli hani planlar üretmişsin kafanda ve bunları e, yapmaya çalışıyorsun. Daha öncesinde de bu ilişki için verilen emekler, çabalar var ama karşı taraf e, açısından sanki bu yaptığın güzellikler fark edilmemiş ve sonucu senin istediğin gibi gelmemiş olabilir. Bu insan her ne kadar arkadaşlar sizden uzakta görünse de, hem kafa yapısı hem bedenen e, uzakta görünse de, bir e, yani sizden soğumuş gibi e, görünse de veya siz ondan, aranızda yine de böyle bir bağ var. E, sizden uzakta yaptığı işlerde, bakın bunu net söylüyorum, sizden yaptığı, sizden uzaklaşarak yaptığı her işte bu insan bir hüsrana uğrayacak. Yani bir zaman sonra bir dönüşü olacak bu insanın. Şubat ayında olabilir. Bakın üç rakamı vermiştim. Bu günlerde bu insandan bir haber bekliyorsan alabilirsin. Veya yaptığı bir hareketle seni tekrar istediğini anlayabilirsin. Yani bu insan sizsiz olmadığını görecek. Evet arkadaşlar, yani gönlünüze göre bir olay yaşanacak aslında ilişkileriniz adına. Ben burayı bu şekilde yorumlayacağım. Bakalım alt tabağımız ne söyleyecek. Güzel niyetlerinizi tutun. İki tane isteğin geldi.
Bakın çok büyük olan isteğin, hemen olsun iste-, istediğin bir olayın çok hızlı gelişecek. Bu olacak. Ama diğeri biraz seni bekletebilir, bekleyeceksin. Ekonomik durumunuz hani sanki yanlış yönlendirmeler sonucunda biraz sarsılmış gibi. Evet, yanlış bir hareket, yanlış bir karar almış olabilirsin. Başkalarının yönlendirmesiyle başka işler yapmış olabilirsin. Ama hani bozulan bir düzen var. Bu düzeni yeniden kurma girişimlerin var. Ee, kaybettiğin maddiyatı e, tekrar toplama durumun söz konusu olacak. Cebinden çıkan paralarını tekrar e, kazanabileceksin. İş ortaklıkları söz konusu olabilir. Bir masada sanki üç kişi oturmuş konuşuyor. E, şurada üç kişi sanki bir toplantı halinde ya da ev içerisinde bir karar alınıp bir iş e, yeri açılabilir. Ya da işte yapacağınız planlar konuşuluyor gibi burada veya ortaklık e, söz konusu olabilir işlerinizde. E, bazı hedefleriniz var. E, bunlara ulaşmakta zorluk yaşıyorsun yine de. E, bazı hani çatışmalar söz konusu olabilir bu dönem. Karşı karşıya kaldığınız insanlar var çünkü. Değerlerinizi koruma peşinde olabilirsiniz. Yani elimdekini de kaybetmeyeyim enerjisinde olabilirsiniz. Ee, hani sahip olduğunun, e, sahip olduğun maddiyatı kaybetmemek için bir mücadele vereceksin. İş veya eğitim ortamlarınızda bazı inançlarını, bazı görüşlerini hani bu yüzden bir e, haksızlık yaşamış olabilirsin. Böyle bir haksızlığa maruz kalmış olabilirsin. Veya e, işte hakkın yenmiş olabilir buralarda. Kendini ispat etme çabaların olacak. E, dediğim gibi daha öncesinde hakkın yenilmiş olabilir. Ama e, bu kişilere karşı bir üstünlük kazanacaksın. Haklı davanı sen kazanacaksın. Evet, e, maddiyatınız adına yaptığınız girişimler bir zaman sonra olumlu yönde akış gösterecek arkadaşlar. Kaybettiklerinizin fazlasını <clears throat> toplayacaksınız diye düşünüyorum. Bakalım kartların mesajı ne olacak? Eril dişil kartım, eş ruhlar ve melek tarottan seçelim. Mesajlarına bir bakalım.
Evet, şu kartımı seçeyim. Ve Melek Tarot'tan da bu kartı seçtim. Bakalım ne gelecek. Uyanış geldi. Olay ve kişilere farklı bir açıdan bak. Geçici duraklama, kendin olman önemli. Evet arkadaşlar, bazı olaylarınızda durgunluk yaşanıyor olabilir. İş hayatında olabilir, özel hayatında olabilir. Ama e, hani geçici bir duraklama bu. Sonunda olaylarınız hız kazanacak. Tekrardan bir akış içerisine gireceksiniz. E, haberlerin, geciken haberlerin e, bir müddet sonra gelecek. Hızlı şekilde gelecek. Ama biraz beklemede olabilirsin. Özellikle e, Şubat ayına bakıyorum ya, Şubat ayında olaylarınız gelişecek. Özellikle üçlü günleri vermiştim. Olay ve kişilere farklı bir açıdan bak demiş kartım. Evet, farklı bir bakış açısı geliştir. Güzel olanı iste. E, yani güzel olanı düşün, güzel olanı iste. Her şey olumlu şekilde sonuçlanacak diye düşünüyorum. Teslim et geldi. Ufukta hiç beklemediğin senin hayrına olacak gelişmeler var. Kalbini, zihnini, bedenini ve ruhunu ilahi akışa teslim et <coughs> ve ilahi olana güven. Önce ilahi sisteme, sonra eş ruhuna güven ve teslim ol. Evet, senin hayrına gelişmeler söz konusu olacak. İlişkinizde bir şifalanma, sıcak e, olan bir enerjiye geçeceksiniz. Soğuk bir enerjide kaldıysa ilişkiniz. Sen güzel olana inan demiş kartım. Evet. Beni hala sevdiğini hissediyorum. Aranızda böyle bir enerji, ortak bir enerji söz konusu olabilir. Karşı taraf sizin halen onu istediğinizi, sevdiğinizi, ondan bir mesaj beklediğinizi e, hissediyor olabilir. Yani ona, ondan hala vazgeçmediğinizi veya karşı tarafın enerjisi olabilir. Bu kişi halen sizden vazgeçmemiş arkadaşlar. Halen e, size karşı güzel hissiyatları ve duyguları var. Sanki bu kafalarda gibi bu insan. Evet sevgili arkadaşlar, sizler için açılımımız bu şekildeydi. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.